Kahrolsun sloganı yerine yaşasın İslam Birliği sloganı. Allah iman edenlere şöyle buyurmuştur: Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin. Ve Allah'tan korkup sakının, umulur ki esirgenirsiniz. Bu ahlakın müminlere çok güçlü bir beraberlik ve birlik ruhu kazandıracağı açıktır. Bu mücadele inkarcı felsefe ve ideolojilere karşı yürütülmesi gereken fikri bir mücadeledir ve tüm Müslümanların da üzerinde önemli bir sorumluluktur. Bu fikri mücadeleyi üstlenip dünyayı içinde bulunduğu karanlıktan aydınlığa çıkartmak yerine kendi iç sorunları ile boğuşan, içe kapalı bir yapıyı geliştirmek kuşkusuz büyük bir hata ve tarihi bir vebal olabilir. Bugün başta dünyanın pek çok ülkesinde ezilen ve zulüm gören Müslümanlar olmak üzere insanlık içine düştüğü durumdan kurtulabilecek bir çıkış yolu aramakta. Dünyaya barış, huzur, adalet getirecek ve unuttuğu varoluş amacını hatırlatacak bir yol göstericiyi beklemektedir. Bu yol göstericilik İslam toplumun sorumluluğudur ve tüm Müslümanların da bu bilinçle hareket etmeleri gerekmektedir. Şiddetin, terörün, sahtekarlığın yaygın olması yeryüzünün fitne ile dolu olduğunu göstermektedir. Bu durum karşısında Müslümanların aralarında sorun haline gelmiş pek çok konu önemini yitirmektedir. Buna karşılık vicdan sahibi insanların yapması gereken iyilikte ittifak etmektir. Ya sen?